Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde yer alan Gıda Mühendisliği bölümümüz kurulduğu 2012 yılından bu yana üst düzey laboratuvarlarını ve güçlü akademik kadrosunu geliştirerek süt teknolojisi, temel işlemler, meyve sebze teknolojisi, kurutma teknolojisi, su ürünleri işleme teknolojisi, tahıl teknolojisi, yağ teknolojisi ve fermentasyon teknolojisi ile gıda mikrobiyolojisi ve endüstriyel mikrobiyoloji konularında yetkin 4 profesör, 5 doçent, 1 doktor öğretim üyesi ve 4 araştırma görevlisiyle nitelikli mühendisler yetiştirmektedir. Bölümümüzün donanımlı eğitim altyapısı ile güvenli ve kaliteli gıda üretmeyi ve bunu gerçekleştirirken toplum sağlığını ve yaşam şartlarını iyileştirmeye yönelen yenilikçi, girişimci, toplumsal ve mesleki bilince sahip gıda mühendislerimiz lisans eğitimlerini tamamladıktan sonra bölümümüzde yürütülen yüksek lisans ve doktora programlarına da devam edebilmektedir. Sevgili gençler, tarım ve gıda alanı üniversitemiz tarafından belirlenmiş olan öncelikli 3 alandan biri olmasının avantajlarıyla iyi bir altyapıya sahip olan bölümümüze katılmanız için sizleri davet ediyoruz. Sizlerin kaliteli ve güvenli gıda üretimini tasarlayan, teknolojik gelişmeleri takip edip yeni bilgiler üretebilen, gerekli sistemleri tasarlamak ve işletmek bilen, temel mühendislik bilgi ve becerilerine sahip, laboratuvar ve cihazları kullanabilen ve özgüveni yüksek mühendislere dönüşüm sürecinizde hep yanınızda olacağımızı bilmenizi isteriz. Sizleri karşılamak için sabırsızlanıyoruz.
Gıda mühendisliği fiziksel, kimyasal ve biyolojik bilimlerin gıdaların işlenmesinde, saklanmasında, taşınmasında, pazarlanmasında ve yeni gıdaların üretilmesinde uygulama alanı bulduğu çok disiplinli bir mühendislik dalıdır. Bölümümüzde gıda mikrobiyolojisi, gıda kimyası, süt teknolojisi, et teknolojisi, yağ teknolojisi, meyve ve sebze teknolojisi, temel işlemler, tahıl teknolojisi, fermentasyon teknolojisi, gıda ambalajlama ve benzeri alanlarda çalışmalar yürütülmektedir.
Bölümümüzde gıda mikrobiyolojisi, gıda kimyası, enstrümantal gıda analizleri, gıda teknolojisi, temel işlemler ve öğrenci uygulama laboratuvarı olmak üzere 6 laboratuvar bulunmaktadır. Bölümümüzde bu laboratuvarlarda TÜBİTAK, BAP gibi kamu kurumları tarafından desteklenen projeler yürütülmektedir. Ayrıca bölümümüz ile diğer üniversitelerin ilgili bölümler arasında yürütülen projeler de mevcuttur. Proje çalışmalarının bir kısmı lisans öğrencisi katılımıyla sağlanırken bir kısmı da lisansüstü öğrencilerin katılımıyla sağlanmaktadır. Ayrıca bu projelerden lisans ve lisansüstü öğrencilere burs imkanı da sağlanmaktadır.
Erasmus programı çerçevesinde Avrupa ülkeleri ve Farabi programı çerçevesinde yurt dışı üniversitelerle yapılmış olan ikili anlaşmalar kapsamında başarılı öğrencilerimiz eğitimlerinin bir bölümünü bu üniversitelerde sürdürebilmektedir. Ayrıca Erasmus programı çerçevesinde öğrencilerimiz yurt dışında staj yaparak tecrübe kazanma imkanına sahiptirler. Mevlana Değişim Programı bünyesindeki hareketlilik ise hiçbir coğrafi bölge ayrımı olmaksızın dünyadaki bütün yükseköğretim kurumlarını kapsamaktadır.
Gıda mühendisi unvanını alan mezunlarımız, gıda sanayisinin çeşitli alt sektörleriyle üretim tüketim zincirinin her kademesinde yer almaktadırlar. Gıda fabrikalarında üretim, dağıtım, satış, pazarlama ve satın alma birimlerinde, gıda güvenliği denetçisi olarak çeşitli denetim ve gözetim firmalarında, uzman olarak özel gıda laboratuvarlarında ve kamu kuruluşlarında görev yapabilmektedirler.